Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komik Brawl Stars Caps izleyeceğiz. Reklam. Hepsi buradanın indirim günlerinde. Tap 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 tap. He arkadaşlar, bu adamdan izliyoruz ama bu adama da abone olabilirsiniz bak. Burada abone ol tuşu var. Buradan hemen abone olabilirsiniz. Ee, ben tabletimden aboneyim. Ve arkadaşlar hemen videomu durdurup kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle videoyu durdurayım da sesi açıp başlatacağım. Evet arkadaşlar, bu ses yeter değil mi? Evet yeter. Fashion, fashion. Spike.
Arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce bir tane çekiliş yapıyorum. Şöyle savaşçılar var.
Bu adam konuşuyor.
Spike var, Mortis var, Piper falan var. Şöyle seviyelerimizi falan da görürsünüz zaten.
Daryl'ı üç rütbe gördüğüm gibi galiba yeni çıkar.
Ben şimdi hemen çok uzatmıyorum arkadaşlar.
Ama Spike'ı yirmi iki.
Şartlar şimdi ekranda yazar zaten montajla. Çok uzatmadan hemen videoya geçelim.
Bu adamın sesi. Ha. Yani Brawl Stars Caps, Caps. sekiz bütün hızı, sekiz bütün hasarı, sekiz bütün yıldız gücü. En alttaki yıldız gücü bu. sekiz bütün hasarı orta. Dynamike Sünger Bob. elli sekiz yüklü Dynamike Sünger Bob'u yiyor. Sünger Bob'un yükü beş. Ne? Ödül avı gelmiştir. Mutlu bir şekilde Piper'la giderim. Oyuna girdiğimde mat yılan çayırı çıkar. Ve diyor ki çocuk sende olan efsane sayısı adam bir eksi bir sıfır ediyor. Çalılıklar sen ultisi olan Shelly. Frank, Frank Max, Frank Max ultili. Frank Max ultili yıldız güçlü. Frank Max ultili yıldız güçlü pusarken. Kanka sende hangi brawlerlar var? Mortis, Piper, Leon. Birlik ben, ikilik arkadaşım. Ben dünyadaki en aptal kişiyim. İsmim Leon ama Leon'um yok. Sen benden bile aptalsın. Rico diyor. Ne diyor? Kendin de ev risk. Buna az gülebilirim.
Ulti Shelly'ye dal. İçecek içmiş Piper'a dal. Büyük hakim fırsatı deli Rozet'ten aman de, deli Rozet'ten diyordum. Neyse kestimize göre deli Trendyol diyeceğim. Ne diyor? Dinamit atabilirim, yemek yapabilirim, hediye dağıtabilirim, dynamit kesebilirim. Hoppala diyor. Mortis kese, kesebilir. Mortis kesebilir. Mortis ile kod kesmek, Mortis ile blok kesmek, Mortis ile bol kesmek. Hepsini okuyamadım. Beni herkes sever. Zor bulun sandayı indir. Okumak istemiyorum. En alttakini. Bunu siz okuyun. Kaplan. Ha, ev, aile, kaplan, dua. Bulda çalı. Aşağıda bul var ve çalı. Çalı. Keşke konuşabil konuşabilen biri olsa. Oha bir dakika. Yeni bir arkadaş. Merhaba. Hay a. Sıkıcı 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 diyor çünkü. İçeriği görüyor. Bulu görüyor şeyden. Multisi olduğu için mutlu. Ana pen marketi, pen marketi. Arkadaşlar böyle marketler varsa hemen yorumlara yazın nerede olduğunu. Rico'nun evreleri: evre bir, evre iki, evre üç. Evre bir, evre iki, evre üç. yedi yüz yirmi p. Aa, gerçek kar. Oyundaki Crow versus gerçek karga. Gerçek karga. Tipe bak. Ne diyor? Bir gerçekten yüzyılda bir gerçekleşen efsanevi tutulma olayı. Bu ne? Mortis. Ha, şahmat. Yok. Kale. Bakın kaleyle şey. Piyon. Köpek balığı oldum. Hala suya giremiyorum. Yazık istersen. Bo bo bo. Leon geliyor. Ah. Bo bo Leon geliyor. Ah. Bo bo Leon geliyor. Ah. Gece ay sabah sabah grobu beyaz, akşam akş, ay öf Leon, Leon diyorum. Sabah grobu beyaz, akşam grobu e, siyah. Normal. Ha ha diyor. Yüzüne patlatıyor. Rosa çok sinirleniyor. Ana Red Bull Blue animasyon. Animasyon.
Yedi tonmuş. Evet. Anam. Minecraft'ta Rosa Suhini. E, bu elmas. Minecraft'taki. Elmastır. Murt. Anam. Ultisine bir, bir dakika kalmış. Bir dakikadan daha az kalmış. Bir kere vursa olacak ve buranın burada eşek var. Eşek vardı. Bir, bir moya hatırla ve şimdi buna bak. Hatırlayın bakalım. Hmm. Ve şimdi buna bakalım. Aynı. Şifacı, ağır siklet, keskin nişancı hepsi. Bamcık, bamcık. Bamcık. Ne diyor? sekiz bit var. sekiz bit. Leon. Şu neymiş? Bakıyorum Piper ve bakıyoruz. Pam. Leon, Leo. Anam. On, off. Leon, Leo. L açık, L kapalı. Abi bana niye su çık... Ne diyor? Abi bana niye su çıkmıyor ya? Duruyor. Supercell, Supercell içmiş. Bu ne ya? Ne bir mega kutudan bunları istemiyor. Bunu mu istiyorsun? Mega kutudan efsanevileri istemiyor. Bir tane, iki tane bile istiyor. Anam. Gerçek cin, çakma cin. Aynen bence öyle. Gerçek cini yiyin arkadaşlar, büyüyün. Koşan Mike. Koşan Mike. Koşan videonun bitmesine on dakika da bitiyormuş. iki üç dakika kalmış arkadaşlar. Daha Mortis koşuyor koşmuyor. Bu ne? Kuro arkadaşıma anlattım. Bende olan bende olan arkadaşlar. Allah'ım ben de bunun gibi oluyorum böyle olunca işte. Bunun gibi. Ama artık bu kutular gitti. Bunun gibi böyle ters döndürdüm onu. Ne? Bu bu bu. Bunun eskisi bunun bu ne lan? Anlayamadım. Aa, sabah koltuğu akşam koltuğu işte. İşte bu. İşte bu. Sonunda buldum on beş yıl sonra. Gerçek burada. Ne? Arkadaşlar okuyun, ücretsiz kutudan asla efsanevi karakter çıkmayacak sana.
Aa, büyük ekrandan çıktı. Fark etmemişim. Ha, ne diyor? Bin kupalı yüz kupalı. Ya oğlum efsanevi çıktı ya, niye kızıyorsun? Baş ağrı, ağrıları türleri: migren, hipertansiyon, stres, beş varlığı ve dört tane Mike'ın sana karşı olması. Ne diyor? Ne diyor? O bizim Haydar değil, değil mi ya? Mortis buna bakıyor ve elmaslarını çöpe atıyor. He, gözünü çıkarınca şey görüyor. Ama elmasları yok. Onlar da sınıfın en güzel kızı. Biz de sınıfın en güzel kızı. Bu mu lan? Bu kız mı? En güzel kız mı bu? Bu ne? Not Tonks. Bu ne be? Ya iğrenç bir şey çıktı adam. Hissettiğim aslında olan. Yani hissettiği oymuş. Brawl Stars Caps okay. Woo! Adam razı bu kadar. Anam. Bu çıktı. Barlaycım ne diyor? Ne memur Alkol Bey. Alkol Bey. Ah, Alkol Bey. En beğendiğim caps. Evet arkadaşlar, bu bu, bu video bu kadar. Dın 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 dın. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Reklam başladı arkadaşlar. Bay bay. Kendimi de gösterebilirim arkadaşlar. Bekleyin şu an. Zoom açıp göstereceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, işte benim şu an zoom'dan kendimi gösteriyor olabilirim. Yani tablete bakıyor olabilirim. Şu an gözlerimi göremiyorsunuz. İşte şimdi gördünüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bay bay. Sizi, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olarak ve like atarak YouTube'u sinirlendirin ve katıl butonunu çıkarın. Ve bay bay.